Link Eren'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ee, arkadaşlar Poppy Playtime diye bir oyun var arkadaşlar. Gerçekten oyun çıktığından beri ün kazanıyor. Yani çok herkes oynamaya başladı. Bütün YouTuber'lar falan oynamaya başladı. Ben de dedim abi oynayayım bu oyunu. Zaten güzel bir oyuna benziyor. Böyle şey güzel yani. Ee, arkadaşlar aslında oyunun ilk başını sizlere <laughs> gösterecektim. Fakat Ee, ben ilk böyle kayıt açtığımda böyle kasmalar gördüm, böyle kasıyordu. O yüzden dedim oyun başına alayım. Oyun başında hiç kasmalar görünmedi. O yüzden oyundan başlatayım dedim. Yoksa size ilk başlarını falan anlatacaktım. İlk başta zaten ee, burası arkadaşlar bir oyuncak fabrikası arkadaşlar. Oyuncak fabrikasında Poppy diye bir kara, e, şey e, bebek yaratıyor, karakterini. E, oyuncak yaratılıyor arkadaşlar. Ve bu oyuncak e, işte bir de mavi şey, şu önümüzde welcome yazısını görüyorsun. Bir de e, Vogi, Vogi neydi lan? Vugi Mugi miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ama Vugi'ydi galiba. Vugi, Vugi Puki miydi? Öyle bir şey. İşte arkadaşlar öyle birileri var. Şimdi oyunumuzu oynayacağız. Ee, bu bölümde bitirmek istiyorum. Bu arada Chapter bir, Chapter iki de çıkabilirmiş. Ben oyunu biliyorum zaten. Ee, izledim hepsini. Ee, şurada bir kod var. Ee, kodumuzda yeşil, pembe, sarı, kırmızı arkadaşlar. Hemen şurada şey var. Ben hızlı bir şekilde oynayacağım arkadaşlar. Bu arada like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Evet, hemen abi şuradan şeyimizi alalım. Şuraya takıyoruz. Evet. Burada anlat. Abi çok ses, çok ses var. Biraz kısabilir. Nereden kısıyoruz? Nereden kıstığımızı hatırlamıyorum. Bu şey önemli. Settings. Abi ben bütün müzikleri falan kıstım. Şu an beni duyamıyor olabilirsiniz. Sadece resmen biraz uzaklaş. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu an beni duyamayacaksınız. Biraz atmosferi böyle normal. Ama hala ses gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar ses açık da desem. Neyse. Şimdi şu arkadaşlar anlatsın. İşte nesneleri falan tutabilirsin. İnsan kap yani insanın yapmayın ne yoksa böyle olur. O kadar güçlü. Sesi çok açık o yüzden. Bitti Şimdi şurası açılacak ve biz de sahipleneceğiz. Her şeyi biliyorum. Ee, keşke önceden çekseydim, hiçbir şey bilmeseydim daha iyiydi. Evet, açılıyor şu anda. Hemen alalım. Evet, güzel bir şekilde aldık. Hop. Çok eğlenceli bu arada gerçekten. Evet, şimdi şuradaki kapıyı açacağız. Bir saniye, hemen şöyle hop. Tamam, o açılasaydı da ben atlamış, atlamış olurum. Ve karşınızda, evet, aklıma şimdi geldi, Huggy Wuggy arkadaşlar. Huggy Wuggy bize çak beşlik diyor. Selamun aleyküm. Şuraya hemen bir elimizi dokunduruyoruz ve anahtarı buluyoruz. Hop, tamam. Hop. Şuradan elektriğimizi verelim. Hop. Bir de şuradan verdik. Bak, Huggy Wuggy kayboldu. Nereye gittin Huggy Wuggy? Neredesin? Huggy Wuggy. Benim kolu bu. Gitti. Buraları falan hiç ben fark etmemişim. Nasıl dedim? Oy! Ha, tamam, burayı biliyordum. Burayı biliyordum, tamam. Tamam, burayı biliyordum ama yine de korktum. <laughs> Da abi. Neyse. Evet. Şimdi biraz zorlanacağımız bir yer var. Fare bir şey, bir sıkıntı var farede. Evet, burada yedi tane şey, dört tane pardon şey toplayacağız. Şunlardan. Hemen başlayalım bakalım. Evet, kırmızıyı da gördük. Kırmızıcım. Kırmızı. Teşekkür ederim. O şurada bir yeşili gördük. Hemen her, her şey beliriyor zaten. Yukarıda sarı mı var? Yok. Yani şurada sarı var. Sarıya ulaşabilirsem. Sarıya. Abi şuraya atsan kolunu zaten gidiyor. Teşekkür ederim. Evet, şimdi şunu bir açalım. Tamam. Ne yetmez oğlum. Ben oraya küçük bir şey mi? Neyse. Arkadaşlar hemen yukarı çıkıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Ve aha, Huggy Wuggy arkadaşlar gitti ya lan. Huggy Wuggy'yi gördünüz. Şunları yerleştirelim. Ve şurada kırmızı elimiz var. O gelsin bakalım. Sonra şuradaki kapıyı açacağız. Evet, gelsin kolumuz. Ay. Nereye kalmışım ben? Oğlum ne oluyor? Heh. Şuraya mavi eli, şuraya da kırmızı eli. Tamam, hemen yüklensin. K T R L ile.
Aşağıdan yap. Evet. Burası arkadaşlar tam bu yer. Bir saniye şöyle. Hmm, güç vereceğimiz bir yerde. Şuraya şöyle yapıp gücümüzü verelim hemen. Allah dur. Ay yanlış yerden gittim bak ya. Evet, bitirdik sonunda. Geldik. Nerede? Bug'a girdi. Bug'a girdi biliyor musun? Evet. Burası arkadaşlar oyuncak üretme yeri. Ee, kendine arkadaş yap diyordu hatta orada. Ee, burada şeyler var. Ee, arkadaşlar. Burada kasetler var ama sadece bir kaset aldık. Şu e, diğer kasetleri izletemedim. Bir yerlerini bilmiyorum arkadaşlar. Onu çok gözüme şey yapmadı. Yerlerini bilmediğim için. Bir tane mavisini biliyordum ama arkadaşlar. Ee, almadım. Mavi miydi neydi ya? O rengi unuttum bak. Ee, bir tane kaset vardı da onu dinlettirmedim. Ee, başka da bir şey yoktu yani. Kaset bildiğim bir yer yok yani. Evet. Hop şöyle geldik. Evet, şuna da basalım. Evet. Burada Allah. Hey, bacağımız kırıldı arkadaşlar. Evet. Gücü verdik. E'ye basalım. Gücü versin. Açılıyor şu anda. İlk gördüğümü biliyor musunuz arkadaşlar? Ödüm kopmuştu. Şunları açıyoruz. Şimdi bize bir oyuncak yapacak bu yer. Malzemeler gidiyor. Arkadaşlar kafa, gövdedir, ayaktır. Şeydir, onlar gidiyor. Gerçekten. Nereye gidersen bana bakma. Şu an bakmasana mı? Tamam, bakmayacaksın, tamam. Abi burada da bakıyor. Bunlar niye bakmıyor o zaman? Akıllı olacaksın kardeşim. Niye bakıyorsun? Evet yavrum. Şuraya koyacağız. Eyle miydi? Heh, eyle. Tamam. Tamam. Evet. Buralara giriş var mı? Yok zaten. Ha, Allah! Oy, bir an çıktı. Evet, şu açık kapıdan gireceğiz. Gel gel. Gel. Evet, Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy. Gel bakayım sen Huggy Wuggy. Artık konuşamıyorum. Ah! Lan hadi. Hızlı. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Ay! Burası değil, burası değil, burası değil, burası değil. Burası değil. Geliyor mu? Ay! Ay!
Hayır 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 hayır. Hayır. Çok hızlı. Çok hızlı, şu an arkamda gibi hissediyorum. Zaten arkamda. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Abi ne diyorum ben? Kafayı yedim artık. Şuradan gidiyoruz. Şuradan. Evet. Evet. Hayır hayır buraya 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 buraya. Buraya buraya. Allah ödüm koptu. Hayır. Ogi bogi. Ama ben gideceğim. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar hadi. Stop mu top yazıyorlar. Abi hadi hızlı ol. Hızlı ol, arkamda arkamda. Ay! Abi gelmemiş. Ay! Abi bana neler oluyor? Lan. Nereden geçeceğim lan ben? Evet abi. Şuraya. Buraya gidiyorum. Anladım anladım. Tamam. Oradan giderken nasıl gideceğim ya? Yani şu zamanlarda oyunu unuttum. <laughs> Gerçekten şimdi oyunu unuttum ya. Az önce yaptığım şeyi şimdi unutuyorum ya. Hadi hadi hadi. Yapacağız yapacağız. Gel buraya. Çabuk gir. Bu iş benim. Hiç arkama bakmayacağım, tamam mı? En sona keşke arkama bakmasaydım diye düşünmeyeceğim. Çünkü artık baktım. Tamam, şuradan gir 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 gel. Gel. Bak yapamadım. Buraya gelemedim. Dümdüz dümdüz dümdüz. Hiç sarmadan, gitmeden. Tamam, bu sefer yaptım. Arkadaşlar emin olabilirsiniz. Gerçekten diyorum, emin olabilirsiniz. Şurada bir K T R'li bir şey mi olacak? Geliyor mu? Ama hızlı olursam. Sağa gidiyoruz. Tamam, burada kapattık. Gel. Gel. Minnoşum benim, gel. Hadi. Hızlı koş, hızlı koş. Minnoşum benim, gel. Gel ya, arkada mısın? Seni de göremiyoruz ama. Gel minnoşum, gel gel gel. Gel. Şimdi burada şunu Giriyoruz ve Huggy Wuggy aşağı düşüyor. Vır, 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 ölüyor. Başlamadan kayıtlarda da burayı böyle gösteriyordu. Evet, böyle bir koridora geliyoruz. Ee, bu koridorda arkadaşlar hiçbir şey yok bu koridorda zaten. Böyle koridorlardan böyle şeylerden gidiyoruz ve en sonda böyle bir odaya ulaşıyoruz. Ve evet, oyunun ilk başındaki Poppy anlatan adamın işte Poppy burada, işte böyle yapacağız ve ve gözünü açtı.
You opened my case.
Kasamı açtın falan filan diyor. Ve burada da oyun bitiyor arkadaşlar. Yani oyun bu şekilde. Gerçekten beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.